Raywin 3C11 modeli 27 beygirlik marş dinaması, air filter, radyatör paket halinde üzerinde. Bütün Raywin motorlarda Stanley pompa var. Amerikan malı pompa var. Yine Raywin 3 silindir 35 beygir gücünde yine Stanley pompa paket halinde. 50 beygir motor Raywin. Yine Raywin 50 beygir. Bu 65 beygir, bu 50 beygir ve 100 beygir. Yangın motoru. Önden görünüşü bu şekilde, devir daimi. Burada.